Geldi.
Deniz, burası ne kadar güzelmiş değil mi?
Adama.
Çoban o. Bak onun yanındaki de köpek, gördün mü? Git bir bak bakalım köpeğe. Git bir bak.
Anne bu ne?
Köpek işte o. Gidip bir baksana.
Bu ne? Bu ne?
O da çoban, köpeğin sahibi.
Anne.
Baksana burada bir sürü hayvanlar var Deniz. Baksana şurada yavru bir kuzu var Deniz, gördün mü?
Anne.
Baksana şuna Deniz, ne kadar güzel.
Anne.
Efendim.
Bir adam vardı.
Hadi git bir sev bakayım onları. Hadi bir sev.
Bir adam vardı.
Davul yok.
Davanı.
Davul çalmıyormuş o.
Anne tatlı.
Deniz, hadi bir hayvanlara bir bak bakalım. Nasıl, ne kadar güzeller.
Anne buna geçemiyor.
Hı?
Buna geçemiyor.
Geçemiyoruz mu oradan?
Adam geçiyor ya.
<laughs> Adam kızıyor mu? Ama o bir heykel, kızamaz Deniz. Git bir dokun bakalım ona bir. Bir dokun bakalım.
Hayır.
İstemiyor musun? Baksana küçücük Deniz. Senin gibi minicik.
Anne değil mi?
Hayır, hayır. Kırılır ve sonra bize kızarlar. Sadece bakıyoruz, tamam mı?
Anne adam kıracak.
Hı. Evet, o adam bize kızabilir. Gel bakalım burada neler varmış. Gel bakalım.
Ne yavaş. Aa.
Aa, küçücük Deniz. Bak o da büyük değil mi?
Bir şey kaldı. Anne bu ne? Hadi.
Ne nerede?
O çocuk.
Horoz mu?
Olur.
Burada horoz yokmuş Deniz.
Ne kaldı?
Gel bak biraz da bu taraftakilere bakalım mı? Bak burada eşek falan var. Bunlara da bakmak ister misin?
Anne baktım ya.
Hadi gel. Gel buradakilere de bakalım.
Anne dikkat.
Çıkartayım seni buradan, gel. Orada ne var Deniz? Ne var orada?
Araba.
Bak burada eşek var. Sen eşeği gördün mü? Bak bak burada bak. İşte burada. Efendim. O neymiş?
Bu ne? Bu ne?
O ne? Bir testi.
Anne.
Efendim. Bak buradaki koyunun boynunda şey var, gördün mü? Zincir var. Gel çal. Zil var.
Bu ne?
O ne? Tekerlek.
Bu ne? Bu ne?
Tekerlek. Deniz bak buradaki koyunun boynunda zil var. Çalsana o zili bir. Bak burada gel. Gel bak mavi zil var. Gördün mü?
Anne.
Efendim.
Bu ne?
Bu ne?
Keçi.
Bu ne?
O da keçi. Baksana boynundaki mavi şeyi gördün mü? Zil o, çalıyor biliyor musun? Bak burada da keçi var, gördün mü? Keçi mi geyik mi? Bu ne Deniz? Ne kadar büyük değil mi?
Anne, büyüm anne.
Aa, şuradaki geyiği gördün mü Deniz?
Anne, büyüm anne, büyüm.
<laughs> Binemezsin ki.
Bu ne?
Çok büyük o, düşersin üstünden. Nasıl bineceksin ona?
Anne, bu ne?
O da süs annem. Evet, süs koymuşlar. Çok güzel yapmışlar.
Tamam.
Çalıyor mu?
Ha? Nereden yok?
Çalmıyor, bozulmuş.
Bu ne?
O ne biliyor musun? Buraya girmek yasaktır yazıyor. Ama biz girdik. Ha, onlar da inek anneciğim. İneğin büyüğü. Sevdin mi? Çok güzel. Gel bakalım buradaki adamlar ne yapıyormuş. Şarkı mı söylüyormuş bunlar? Ne yapıyormuşlar Deniz?
Şaka diyor. Anne, ne şaka diyorsun?
Aa, bunlar çok güzelmiş. Gördün mü?
Anne, bir şaka böyle.
Gel gel bir incele bakayım şunları.
Ay, yemem.
Neden?
Yani.
Ben giremiyorum ki. Burası büyüklere yasakmış. Sadece senin için açmışlar burayı. Hı? Bakabilirsin, bir şey olmaz ki. Bakmayacaksın mı? Eşeği gördün mü Deniz? Gel bak, gel gel. Eşeğe bakalım, gel. Gel buraya bak. Bak burada çok tatlı bir eşek var, gördün mü? Gördün mü? Gel bak burada burada. <laughs> Dokundun mu? Gördün mü? Hiçbir şey olmuyor.
Şöyle bir şey var. Şimdi bizim Türk milleti yani biz.
Deniz. Ben buraya bayıldım anneciğim. Çok güzelmiş değil mi?
Efendim, anne efendim.
Arkadaşlar burası bir harika ya.
Anne efendim, efendim.
Bakar mısınız? Bütün hayvanları tanıdık. Anneciğim burası çok güzel. Beğendin mi? Ben çok beğendim. Burada bütün hayvanları öğrendik biz ya.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Anneciğim o zincir.
Bu ne?
Zincir aşkım o.
Bu ne? Bu ne, anne, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bakayım neymiş o?
Neredesin?
<laughs> Buradayım. Kuyruğunu mu tuttun?
Bu ne, anne, bu ne?
İneğin kuyruğu. <laughs>
Gel.
Nerede
Beğendin mi sen burayı Deniz? Ben çok beğendim burayı.
Bu ya.
Diğer tarafa geçip çadırın içine girmek ister misin?
Hayır.
He, bakalım çadırda neler varmış. Hı?
Neden kızıyor?
Hayır anneciğim, o bir heykel, kızmaz o. Kızmaz ki ama. İzin alırız, olur mu? Girebilir miyim deriz. İzin alalım mı?
Hayır mama.
Hadi gel izin alalım.
Hayır.
Tamam, istemiyorsan girmeyelim.
Anne.
Efendim?
O da kalıyor.
O orada süs koymuşlar onu. Odun oraya koymuşlar.
Satıyorum ben.
Deniz, hoşça kalın.
Anne. İyi mi?